Mevla Teala'yı perdesi bilmek istiyorum diyen insanlar için de insanın dünyadan arındırılması lazım. Kalbini dünyadan ne yapması lazım? Mutlaka uzaklaştırması lazım. Ela bi zikrillahi tatmainnel kulub. Onun da çaresi Allah'ı zikriyle kalpler pak olur. O yüzden güzel insanlar, kıymetli insanlar, gelin ne yapalım biz? Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkacak. Hicr'de kendisi bir ameliyat yapıyorlar. İçindeki o, kalbindeki o bir siyah pıhtı alıyorlar kendisinden yani ki karşılaşacağı olaylara karşı ne yapmasın? Olumsuz tepki vermesin. En azından çekinmesin yani. Çünkü her şeyle karşılaşacak. Her şeyle. O yüzden gelin be. Biz de kalbimizi pak edelim. Şimdi adam meşhur. Sen diyor hoca kalbime bak. Ya bırak bu işleri ya. Eğer sende namaz, ibadet, güzel ahlak yoksa, Allah'ın haram kıldığı şeylerde sen yüzüyorsan hiç yalandan konuşma Allah rızası için ya. Rahmetli Hızır hocamız var, derdi ki kalbini açsan zift akar onların derdi ya. Adamda namaz yok, ibadet yok, hiçbir şey yok, güzel ahlak yok, her şeye baştan aşağı sıkıntı. Hoca be, ne hocası ya? Kalbi ya bırak bu işleri Allah, yapmayın böyle şeyleri ya. Kalbine baksalar derdi ki zift akar diyordu onların kalbi, zift. Allah hepimizi muhafaza etsin.